Cihat devlet eliyle yapılır. E hadi hocam devlet yapsın o zaman. E hadi adam ol yapsın. Hadi adam ol yapsın. Hadi adam ol yapsın. Ne demek istiyorsun şimdi hocam sen? Söyleyeyim sana ne demek istediğimi. Yuvarlak hesap. Selahaddin Eyyubi'yi anlattım size yüzlerce kere. 7 yıl sabah namazında şu cuma namazı cemaatini bekledi. 7 yıl. Bizim sabah namazlarımızda hala bir saf adam yok. Merkezi camilerde bir saf iki saf varsa öpüp başına koyuyor. Git mahalle aralarına 3 kişiyle kılıyor imamlar sabah namazını. 7 yıl bekledi Selahaddin Eyyubi cuma cemaatinin sabah namazında gelmesi için. 7 yıl. Fetihler nasıl oluyor anlayın. Fetihler halkın iman gücüyle olur. Sonra askeri güç devreye girer. Kur'an'da okumadınız mı ya? Allah kaç defa diyor ki size görünmez ordularımı gönderdim ben diyor. Ayetler var. Huneyn'de, Uhud'da, Bedir'de görünmez orduların gelmesi için benim adam olmam lazım. 7 yıl bekledi. Fetih için yandı, kavruldu. Ama dedi ki 7 yıl bu cuma cemaati sabah gelmezse bu fetih olmaz. 7. yılda kalktı. Fatih nasıl İstanbul'u fethetti? Tebdili kıyafetle Edirne'de çarşıya çıktı. Önce bir dükkana girdi, dedi selamünaleyküm. Tanımıyor ki, bugün sosyal medya yok o zaman. Fatih'i kimse bilmiyor. Adı biliniyor. O zaman Fatih de değil adı, Sultan Mehmet. Bir dükkana girdi, dedi ki bana dedi 2 kilo yoğurt verir misin? Atıyorum şimdi kafadan. Buyurun efendim dedi. 2 kilo da peynir ver. Kusura bakmayın dedi, veremem. Ben siftahımı yaptım. Şimdi onu karşı dükkandan alın. O da yapsın. Peyniri satmadı esnaf. Sultan Fatih çıktı. Karşı dükkandan peynir istedi. Selamünaleyküm, bana dedi 2 kilo peynir verir misin? Veririm. Buyur. Peki dedi bana 20 tane de yumurta ver. Onu veremem dedi. Karşıdaki dükkanda çok ihtiyaçlı bir komşum var. Yumurtaları oradan alın. Çıktı öbür dükkana. Öbür dükkana girdi. Çivi istedi. Çiviyi verdi. Hadi vida da ver dedi. Atıyorum şimdi bunları size ben kafadan. Ne istediğini bilmiyoruz çünkü. Dedi ki onu benden değil karşıdan alın. Ben seftahımı yaptım. Karşı komşuma yapın. Çarşının sonuna geldi Fatih. Çarşıdan çıktı. Sonuna geldi, dedi ki şimdi dedi bu millette fetih zamanı geldi. Haydi İstanbul'a gidiyoruz. Şimdi fetih zamanı geldi dedi. Fetih nasıl yapılıyor anlıyor musun? Yavuz Sultan Selim hilafeti nasıl aldı? Nasıl aldı? Orduyu hazırladı. İslam zirvede zaten. Halk da çok iyi. Haydi dedi, İslam ayakta. Yavuz dönemi. Ecdat. Yavuz dönemi. Haydi dedi. Orduyu aç bıraktı Üsküdar'dan çıkışta. Yemek yedirmiyor. Saatlerce yol götürüyor. En son Bursa'da olmuş bu olay deniyor, bazı vakanoistler öyle söylüyor. Ya da önemli değil yeri. Aç bırakıyor orduyu. Yemek zamanında yemek yedirmiyor. Bir iki öğün ertelettiriyor. Herkes şaşırıyor niye böyle olduğunu. Meyve bahçelerinden binlerce askeri geçiriyor. Meyve bahçelerinden. Burada oluyor bu iş ha. Burada oluyor.
Bahçeler bittikten sonra talimat veriyor Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri. Durdurun orduyu. Ordu durduruluyor. Hiç kimseye bir şey söylemeden bütün askerlerin çantalarını araştırın, heybelerini. İçlerinde bir tane meyve çıkacak mı bakalım. Binlerce kişilik ordunun heybesi araştırılıyor. Tek bir askerin cebinden bir meyve çıkmıyor. Tek bir aç, asker aç, at sırtında günlerdir. Tek bir heybeden tek bir meyve çıkmıyor. Diyorlar ki efendim yaptık tahkikatı, kimsenin cebinden bir meyve çıkmadı. Yavuz Selim diyor ki elhamdülillah. Şimdi bu orduyla fetihe gidilir. Çünkü haram yiyenle fetihe çıkılmaz diyor. Eğer ki diyor bir tane askerin, binlerce asker içinde bir askerin cebinden heybesinden bir meyve çıksaydı vallahi bu orduyu geri döndürecektim diyor. Hadi gidelim hocam Kudüs'e, hadi gidelim. Bırak bankaları, faizi bırak hadi, hadi bırak gidelim. Hadi şu futbol merakını bırak, kumarı bırak, iddiayı bırak. Hadi gidelim. Nerede şimdi Fatih zamanındaki esnaflar? Her şeyi benden alsın, ondan alma diyor şimdi çarşıya girdin mi? Önünü kesiyor bir de. Öne bir tane adam koymuş, önünü kesiyor. Buyurun buyurun diyor. Buraya gitmesin komşusuna. Nerede bu adamlar? Haram yiyen ne diyor? Fetih olmaz. Bizim Müslümanlar banka kuyruğunda. Faiz peşinde. Ya faiz dediğin şey Allah ve Resulüne savaş açmaktı yani. Sen Kudüs'ü nasıl kurtaracaksın? Sırf Kudüs mü işgal altında? Mekke'de işgal altında, Medine'de işgal altında, Suriye'si, Irak'ı, Musul'u, Kerkük'ü, Yemen'i, Doğu Türkistan'ı her taraf işgal altında. Sen Kudüs'e bakma, bütün ümmeti Muhammed işgal altında. Sen kendine çeki düzen vereceksin Müslüman. Bırak yukarılardan bir şey beklemeyi artık. Sen hayatına çeki düzen ver. İslami hayata geç artık. Ondan sonra fetihler başlayacak. Olacak bu fetihler. Sen yatıp uyusan da olacak. Ben yatıp uyusam da olacak. Ama kendine gel artık ya. Benim başörtülü ablalar, sakallı abiler yılbaşı günleri hala piyango bileti sırasında bekliyor ya. Ne fetihinden bahsediyorsun sen? Devlet gitsin bir şey yapsın. Sen adam ol da yapsın. Halk öyle bir yaşasın ki İslam nizamıyla. Özümüze dönmemiz lazım. Nedir bizim özümüz? Muhammed Mustafa'nın ilke ve inkılaplarına dönmemiz lazım.
Peygamberin hayatını ne için tükettiyse biz de onun için tüketelim. Başka ne derdimiz olabilir ya? Biraz derdiniz olsun, biraz öfkeniz olsun ama öyle vahşi bir öfkeden bahsetmiyorum size.
Allah rahmet eylesin. Yavuz Bahadıroğlu diye bir yazarımız vardı, biliyorsunuz değil mi? Kalem ehli biriydi. Bu ülkede çok nesli uyandırdı. Böyle bıyıkları vardı Yeniçeri gibi. Hatırlıyor. Sonra ölümüne yakın sakal da bıraktı. Hatta bir ameliyat geçirmişti. Bıyıklarını kesmek zorunda kalınca konferanslara gitmedi. Bıyıksız çıkamam ben insanın önüne diye. Öyle baba yiğit bir adamdı. Ses tonu da ne biçimdi değil mi? Hatırlıyorsunuz mu böyle? Ses tonu da büyüktü. Onu nasıl hatırlıyoruz biz? Neyle hatırlıyoruz? Yol Muhammed'in yolu lafıyla. Hatırlıyor musunuz bunu? Bugün gidince bakın evlerinize, bir de rahmet okuyun. Bir de Fatiha okuyun. Biriyle tartışıyordu. O diyordu ki yol bilmem ne yolu. O da dedi ki hayır dedi. Son bir kelime söyleyeceğim. Bunu canlı yayında söylüyor ha. Bu baba yiğitlik işidir. Bak ben şimdi olayın detayını anlatamıyorum. Bu baba yiğit işidir. Hayır dedi. Yol dedi Muhammed'in yoludur. O dedi dinde diyor. Yanındaki o din işlerinde. O dedi devlet adamı da. Devlette de yol Muhammed'in yoludur dedi. Bu laf onu diyorum cennete sokar inşallah. O bir hatıra anlatıyor. Allah rahmet eylesin. Necip Fazıl Kısakürek'in de talebelerinden. Yanında yetişen biri. Diyor ki biz yanında masa silerdik onun diyor. Yani genç o zaman tabii. Yavuz Bahadıroğlu kibar adam, zarif adam. Necip Fazıl çok öfkeli bir adammış böyle. Kadir Mısıroğlu da öyle. İşte derdi olan adamın öfkesi de çok oluyor ya. Yavuz Bahadıroğlu demiş ki, efendim demiş, üstadım, neden bu kadar öfkelisiniz demiş ya. Neden bu ki konuşmaya da cesaret ister ha. Necip Fazıl'la böyle konuşamazsın. Neden bu kadar öfkelisiniz demiş. Kafasını kaldırmış demiş. Sen öfkeli değil misin delikanlı demiş. Yok efendim demiş. Senin demiş keyfin var, benim derdim var o yüzden demiş. Senin bu davada keyfin var, benimse derdim var o yüzden. Ne kadar önemli bir laf bu değil mi? Ya biraz dertlenelim inşallah bu İslam yolunda, ümmet yolunda, bu devletin İslam'la kaim olması, ila nihayet kıyamete kadar ayakta kalması için bir gayretimiz olsun. Ya hocam ben fabrikada işçiyim, ne yapabilirim ki? Yahu senin içinden bir Allah demen bile ordularımızı galip getirecek Allah'ın yardımına sebep olabilir ya. Bilemezsin. Bir duan bile bu topraklarda İslam'ı bir yerde galip getirmeye yeter ya. Bulunduğun yerde Allah'ı anlatırsın.